Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bedava karakter kuponu nereden nasıl alınır? Yeni karakter Ena'yı bedava almak mümkün mü? Eksik kalan karakter kuponlarımızı başka etkinlikle tamamlayabilecek miyiz? Bundan bahsetmek istiyorum. Bir de dün izleyicilerime bir soru sormuştum. Andy'yi mi alayım, Carlo'yu mu alayım diye bir anket yapmıştım. Bu anketin sonucuna göre videonun sonuna doğru özel karakteri alacağım. Şimdi öncelikle videonun bir başına geçelim. Şimdi video konumuzun başına geçtik. Şimdi bedava karakter kuponu nereden nasıl alınır? Oyunu 1.7 sürümüne güncellediyseniz etkinlik kısmında Ena'nın hediyesi etkinliğinin çıkması gerekiyor. Burada görevleri tamamlayarak 350 karakter kuponunu kazanıyorsunuz. Şimdi görevler neler derseniz 1 gün, 2 gün, 3 gün, işte 5 gün giriş yap görevleri var. 1, 3 ve 10 maç tamamla. Oyunda toplam 60 dakika ve 200 dakika geçir görevi var. 12 düşman öldür, bir aracına 2000 metre mesafe kat et, bir araçla 5000 metre mesafe kat et. Arkadaşlarına takım halindeyken bir maç tamamla. Bir arkadaş ekle ve bir arkadaşınla sohbet et görevleri de var. Bu görevlerin hepsini tamamlayarak 350 karakter kuponu kazanıyorsunuz. Ek bir karakter kuponu etkinliği de gelecek. Ya hafta sonu gelmesi bekleniyor ya da önümüzdeki hafta pazartesi gelmesi bekleniyor. Bir de yeni yükseltilebilir zırh etkinliği gelecek. Bu etkinlikten de karakter kuponu kazanmamız mümkün. Beğenmediğiniz karakterleri almayın. Sırf işte bedava alıyorum diye. Bekleyin. Biriktirin, beğendiğiniz karakteri alın. Şimdi çıkışımızı yapalım. Buradan atölye kısmına geçelim ve karakterimize gelelim. Bu arada dün Ena karakterini incelerken bir şey fark ettim. Gözlüğü çıkartınca bir zamanlar Çukurova'daki Züleyha'ya benziyor. Ciddiyetimi kaybettim. Onun için Ena karakterini tamamen sildim. Şimdi Instagram, YouTube buralarda anketler sundum izleyicilerime. Ve anketler sonucunda Instagram'da Andy önde, YouTube'da Carlo önde. Bir de YouTube yorumlarındaki işte Carlo'yu al, Andy'yi al gibi yorumları da oylamaya dahil ettim. Ve oylama sonucunda Carlo bir oyla öne çıktı. Şimdi ben de kendi oyumu kullansam Andy diyeceğim. Beraber olacak. Size şöyle bir mantık yürütmek istiyorum. Şimdi Carlo karakterini bir inceleyelim. Bunun sanırım 12 tane kıyafeti vardı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14'müş. Ve 4 tane de emojisi var. Şimdi bir de Andy'ye geçelim. Andy'nin emojileri çok başarılı bildiğiniz üzere. Bu şekilde. Burada 5 tane emojisi var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ve 16. Bunun da 16 kıyafeti var. Ve her şeyi geçtim. Şimdi burada seviye ödülleri var bildiğiniz üzere. Ve en iyi oyuncu vitrinine bakın. Birazdan da Carlo'nunkine bakacağız. Siz olsaydınız hangisini alırdınız? Tekrardan bir Carlo karakterine bir geçelim. Bakalım bununki nasılmış. Bu da para atıyormuş.
Bu şekilde. Tabii ki izleyicilerimi kırmıyorum. Carlo karakterini alıyorum. Ben önceki etkinliklerden biriktirdiğim için bedava alabiliyorum. Siz ilk defa bu etkinlikle birlikte karakter kuponu biriktirmeye başladıysanız tüm görevleri tamamlayarak 350 karakter kuponu kazanıyorsunuz. Onun haricinde hafta sonu ya da pazartesi günü zaten ek bir karakter kuponu etkinliği gelecek. Tam anlamıyla bedava alma şansınız olacak. Ya da tamamen biriktirebilirsiniz. İşte önümüzdeki etkinliklerde de karakter kuponları gelecek. Biriktirip buradan beğendiğiniz bir karakteri de alabilirsiniz. Yani beğenmediğiniz bir karakteri almayın. Zaten ben hep Carlo ile Andy arasında hep takılı kalıyordum. İzleyicilerimin düşüncelerine göre de ben Carlo'yu almaya karar verdim. İzleyicilerimin düşünceleri her şeyden daha önemlidir. Şimdi karakterimizi bir alalım. Satın al diyorum. Carlo'nun kilidini açmak için 1200 karakter kuponu harca diyor. Tamam diyorum. 1200 UC yerine 1200 karakter kuponuna bunu bedava aldım. Carlo karakterimiz. Lav avcısı Carlo ve lav avcısı maskesi. Şimdi bunları bir kullanalım. Kuşanalım. Bu şekilde oldu. Şimdi atölyemize gelelim. Bu karakteri kuşandığımızda ve maç tamamladığımızda özel karakter TP'leri kazanacağız. Bu TP'lere göre de seviye atlayacağız. İşte seviye 1, seviye 2, seviye 3 diye. En son seviye 10'a geldiğimizde en iyi karakter çerçevesini kazanıyoruz. İşte maç sonunda işte maçın en iyisi sizseniz böyle en iyi oyuncu şeyi kazanıyorsunuz. Ve o hakkı kazandığınız için de bu gösteriliyor. Ama bunu kazanmanız gerekiyor tabii ki 10. seviyede. Bu şekilde. Burası bir tanıtım kanalıdır. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Bu arada sıfır görünce bir tuhaf oldum karakter kuponunu.